Sınırlı sayıda online satış bitti, kapıdan alırsın.
Yapsana. Oha çok iyi. Onu suyla yap.
Yapsana lan.
Yap bakayım.
Ben, ben yapamam abi suyu.
Tamam sen yap, ben yap.
Lan Tamam, Biz bağıracağız, sen yap hareketi.
Tamam hareketi yap.
Tamam hadi.
Utangaç ya salak, ben yapamam suyla ya. Alt tarafı suyu diye bağıracağız.
İlhan İlhan Mask Man.
I deserve it. I was walking around.
Al işte.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
What? What's up? Tell me. Guess what? What's up? Guess what? What? I'm gay!
Oha! Oh lan. Güzel. Güzel video.
Hayatımız boyunca asla göremeyeceğimiz şeyler. Senin bir ilişki içerisinde olman.
Şahlan.
Kime diyor?
Bize demedi büyük ihtimal.
Bana diyemez zaten.
Ba- bana da diyemez.
Güzel. Kalk. Daha çık. Bu değil, bu değil. Daha çık. Senin daha çıkman lazım. Çık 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 çık. on beş, otuz, elli, otuz, otuz. Çık artık. Çık.
Ah be abi.
To the end of the day, what you say? You and me, just forget about the past. Throw it in the trash, what you say?
Karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı gelse. Para para belanet, annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişler.
Yani. Ben anlamadım ya.
Instagram olayını mı?
Yok.
Instagram olayını mı?
Erkek arkadaşım olayını.
Aga be.
Saksu.
Allah belanızı vermesin. Oğlum siz ne? Oğlum bu var bir şey değil mi? Bu videoda çok bu video artık çok pis işler oluyor ya bu video.
Çok geçmişler.
Harbiden çok.
Birisi çok detaylı yazdı biraz önce de.
Ayıptır ya. Ayıptır ya.
Open up the sky!
Oha. Ah lan.
Daha etkili aslında.
Bana abone atsanıza beyler. Mafik sen Allah belanı vermesin. Bu adam bir de benim yakın arkadaşım ya, bu adam bir de benim. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ayıptır ya.
Yo, can I get a fry?
Oh yeah, bro, for sure. But just the small one though, okay?
Small?
Yeah, it's like.
You hear this? Small? This is average.
Sen de yargıla.
Hı.
Yalan oğlum, alttan biri bastı.
Yazdığım mektupları teker teker yakacağım.
Ah be. <laughs> Ya yazık ya.
Sadece ben için başka derdi yok. Benim gözümde bir fark kalmıyor. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor, bir daha diyor dedim ama.
O siktir.
Elraen. Elraen.
Elraen.
Elraen.
Elraen.
You got Motherfucker.
Elraen.
Nasılsın?
İyiyim.
Nerelisin?
Çanakkale.
Hey man.
Bana ne amına koyayım?
Eray eray bırak.
İş Bankası ne tarafta ya? İş Bankası. Allah Allah.
Bu da büyük orospu çocukluğu ama kimse <laughs> kusura bakmasın da yani.
Here, go away.
Ah lan. Nasıl?
Ne oldu lan orada?
Neyi anlamadın?
Ses geldi mi ki arkadan bir yerden bir şeyden?
Hayır, sen şeyi anlamadın mı? Baksana oğlum, adam eliyle ne yapıyor?
Eliyle de değil yani.
Hani eli parmağıyla. Niye bozuyorsun? Orospu işte. Anladı anlayan benim ne demek.
Parmak değil amına koyayım, o tırnak tırnak.
Teknik olarak eliyle yapıyor ama.
Tırnak değil, parmak da tırnaksız. Tırnaksız bu.
Tırnak tırnak.
Sen hala anlamadın değil mi Jrokez?
Tırnaksız bir adam nasıl lan?
Tamam, sonra abla da ne olur ne olmaz <laughs> şey yapıyor işte, anladın mı? Anladım ya.
Tamam tamam anladın lan.
Tamam anladın, en çok sen anladın.
Anladım, benim üstüme gelmeyin artık ya.
Tamam oğlum. E, en çok, tamam, en çok sen anladın ya.
Ben bumur değilim,
Tamam.
En çok sen anladın.
bumur değilim ben ya.
Tamam.
İlk başta
Gidin Kemal'e
En çok sen anladın tamam.
anlamadın abi.
yazın bumur diye. Ben bumur mumur değilim ya. Sizsiniz bumur. <laughs> Yanlış okudum.
Aga be.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada City'nin şampiyonluğu.
City'nin şampiyonluğunu kutluyoruz hocam.
Alkış. Alkış. Bakalım abla nasıl kutlamış.
Durmuştur büyük ihtimalle. Aynen.
Yani bir durup kutlamış. Mesela bu abla daha iyi kutlamış.
Bu abla daha iyi kutlamış.
City'nin şampiyonluğunu.
Her türlü daha iyi. Bu abla da dans ederek kutlamış. Güzel koreografi. Hocam kötü desem çarpılır mıyım?
Bro terbiyesizlik yapma ya. Bu ne?
Tamam.
Kötü dersen gay derler.
Sustum.
Bu ne? Terbiyesizlik yapmayın chat. Hey.
She be fine, now she be fine. Oh no, oh no, girl you make me colo. Oh no, oh no.
Kuzenler arası toplantı falan mıydı o?
Meydan
Wunderbar nine, baby nine, manitam Taliban. Viski tek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk lime.